Şehzade. Eksik gedik var mı? Varsa uç pazara gidip alayım ha? Hem Gonca Hatun'u da görürüm.
Yok. Sen bize dışarıda yardım edeceksin.
Yahu Gonca Hatun'u göresim var diyorum. Ama siz aşığın derdini anlamazsınız ki.
Anlarız ya. Anlarız. Seni en iyi biz anlarız Gazi Alp.
Seni biliriz de şehzadem. Şehzade Alaaddin kime aşıktır? Sen o mektubu Gonca Hatun'a ha?
Sus Gazi, sus. İnsan sevdasını dile düşürür mü hiç?
Biz sen de gayrı. Biz sen de gayrı. Rakibiz Alaaddin Bey. Bunu da iyi belli etsin. Şehzadem.
Gazi Alp.
Hele şuna bak sen ya.
Alaaddin ben dedim sana. Senin en büyük rakibin Gazi Alp'tır.
Kolay rakip değildir ama ağabey.
Az kalsın çakacaktı pusatı.